Bugün Cunda Adası'nı geziyoruz. Akşam üzeri geldik. Öğle vakti fazla sıcak oluyor. Deniz kenarı ve sahil kesimi gibi. Motosikletle ulaşım her yerde. Arabayla ulaşım zor, oldukça zor. Otoparklara girmeniz gerekiyor. Zaten yollar e, bu en iyi hali. Yollar çok daha bozuk. Dondurmacı Cemal, burayı kesinlikle önermiyoruz. Az önce kazıklandık. Tost yedik gerçi, dondurma yemedik ama tostlar çok kötüydü.
Evet arkadaşlar, burası.
Cemal'i tavsiye etmiyoruz. Evet, ilerliyoruz. Hı? Gerisi bizde. Kurumsal firmalar da yerel firmalara ayak uydurmuş <laughs> garip bir şekilde. Burası güzelmiş bak.
Hmm, işte herkes fotoğraf çekiyor.
Bu akşam çekiliyor yirmi milyon.
Önce sahili gezeceğiz. Sonra hediyelik eşya satan yerler. Sonra içerilerde restoranlar, kafeler. İçeride güzel butik restoran, kafeler var. Sahil hattında daha çok çay bahçesi tarzı mekanlar. Taş kahveyi de güzel. Hem içi eski bir mekan, çok güzel. Dışı da aynı şekilde sahile uzanıyor. Hafta içi bir gün. Akşam üzeri daha çok yoğun oluyor. Genel olarak sakin ama. Fiyatlar Ayvalık'a göre pahalı. Her şeyinden pahalı. Dondurmanın topundan içtiğiniz çaya kadar Ayvalık'a göre pahalı. Ama tost yemek isterseniz Ayvalık'tayım. Burada öyle güzel tost yok. Dondurmacılar güzel. Alkollü mekanlar güzel. Meze çeşitleri kaliteli. Ayvalık'ta fazla yok. Alkol ve meze düşkünüyseniz buraya gelebilirsiniz. Evet, güneş de batıyor bu arada.
Sizin için geziyoruz.
İnşallah rüzgar sesi fazla yansımıyordur. İlginç bir şekilde çok ferah ve esen bir havası var şu an.
Olması bekleyeceğiz çok. O işte sende.
Karadeniz Pastanesi'ne geldik. Kesinlikle önermiyoruz. Çok pahalı. Lor tatlısı diye bir şey var. Şekerpare bozması. on T L. Mekana kesinlikle aldanmayın. Evet, tavsiye etmiyorum. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bin pişman olursunuz. Evet, Kastamonu sarımsağı. <laughs> Sarımsak ve kavun aynı anda satılıyor. O da bayağı bir ilginç geldi bana. Aa bak, burası zeytinciymiş. Zeytin almamız lazım. Cunda'yı özetlemek gerekirse fazlaca güzel fotoğraf çekilebileceğiniz ortalamanın üzerinde pahalı bir ada kasabası. Yani ben Ayvalık'ı daha çok beğendim. Kesinlikle Ayvalık'ı daha çok beğendim. Ayvalık'ta da bu tarz sokaklar oldukça yaygın. Burada daha çok meyhane, içki, meze, fotoğraf. Başka bir hiçbir şey yok. Doğru düzgün market, bakkal vesaire hiçbir şey yok. Yöresel ürünler var. Ayvalık'ta da var ama bura biraz daha pahalı.
Hı. Burasıydı orası. Biz dün akşam geldik buraya. Bayağı kalabalıktı. Şimdi saat yedi buçuk. Oldukça boş. Güzel mekanlar ama. İnsanın oturup bir şeyler yiyesi içesi geliyor. Ama mümkün mertebe yemeyin, içmeyin, tok gelin buraya. İstanbul'da Boğaz manzaralı bir mekanda ödeyeceğiz hesabı burada çok rahat ödersiniz. Evet, şimdi takıcılara geldik. Yeni videoya geçeceğim. Evet, Cunda'da takıcıların, aksesuarcıların, hediyelik eşyacıların, butik ürünlerin satıldığı sokaklara geldik. Şimdi onları çekeceğim size.
Hepsi birbirinden farklı. Şimdi bunu internetten gördüm.
Evet abi. Evet. dört K otuz F P S çekim yapan cep telefonumuzun hafızası doldu. Ee, biraz daha düşük kaliteli çekimler ile takıcı, aksesuarcı, hediyelik eşyacı gezimize devam ediyoruz.
Buradaki hediyelik eşyalar daha fazla Ayvalık'a göre. Çok fazla. Daha uygun. Sadece hediyelik eşya almak için, bir de fotoğraf çekmek için gelebilirsiniz.